Selamlar sevgili dostlar. Bugün on yedi Mayıs Pazar. Bir güzel Almanya gününden Türkiye'de ve Almanya'da yaşayan bütün dostlarıma sağlık ve mutluluklar diliyorum. Evet dostlarım, bugünkü videomuzun konusu Almanya, Almanya'da yaşayan biz göçmen Türklerin yaşadığı sorunlarla ilgili bilgi almak için bu konuda uzman olan Cevat Seren Bey'den bilgiler. Selamlar Cevat Bey, lütfen kendinizi tanıtır mısınız?
İyi günler Ahmet Bey. Ben Cevat Serem, elli yaşındayım, Erzurumluyum. Ben yedi yaşından beri Almanya'da yaşıyorum. Göçmenlerin sorunlarını biliyorum. Bunun için göçmenler için danışmanlık yapıyorum.
Almanya'da veya Avrupa'da yaşayan göçmenler en çok hangi konularda sorunlar yaşıyorlar? Lütfen bizi aydınlatır mısınız?
Ahmet Bey, en büyük e, sorun dil sorunu. Almanca bilmediğiniz sürece haklarınızın ne olduğunu öğrenemiyorsunuz. Ve tabii bu durumda da haklarınızın ne olduğunu bilmediğiniz için e, sıkıntılar yaşıyorsunuz. Ve biz de bu konuda yardımcı oluyoruz.
Almanya'ya gelen her göçmen e, Almancayı öğrenmesi için e, yani neler yapması gerekiyor? Bu konuda bizi aydınlatır mısınız?
Zaten ilk başta e, yabancılar Almanya'ya geldiği takdirde kaydoluyor. Belediyede, ikamet ettiği yerde de kaydoluyor. E, ve ondan sonra da ikamet ettiği takdirde e, bazı bölgelerin, mesela Hessen eyaletlerin e, belirli bir fon vardır, eğitim fonu. Çünkü Almanya'da bir kanun vardır. Kaç yaşında olursanız olun, eğitim serbesttir. E, ve bundan faydalanabilirler. Bunun için ekstra bir form dolduruluyor ve gelir e, kaynaklarını soruşturuyorlar. Eğer geliriniz yeterli olmadığı takdirde o formdan faydalanabiliyorsunuz.
Yani şu anladığım doğru mu? Eğer e, bu dili öğrenmek istiyorsanız kendi cebinizden bir para çıkmasına gerek yok.
Gelirinize bağlı. Eğer geliriniz belirli bir e, sadece geçiminizi sağlayabiliyor iseniz, kiranızı ve yeme içmenizi sağlayabiliyorsanız, ek bir paranız kalmıyor ise e, devlet yardımcı oluyor.
Eee, Cevat Bey, Almancayı öğrendikten sonra sorunlar bitiyor mu?
Hayır, bitmiyor. Almanya bir bürokratik devletidir. Yani mutlaka nereden baksanız posta kutunuzda haftada iki üç tane mektup bulunur. Ve bu mektupları takip etmediğiniz takdirde, zamanında o süre içinde cevap vermediğiniz takdirde cezayla karşı karşıya kalabiliyorsunuz.
Yani şunu anlıyorum, Almancayı iyi bilmeniz, kanunların hepsini bilmenizi bilmeniz anlamına gelmiyor.
Açık konuşmak gerekiyorsa ben o e, tecrübeyi yaşamam gerek.
Evet. Siz göçmenlere nasıl yardımcı oluyorsunuz?
E, ilk başta göçmenlerin hedeflerini öğreniyoruz. Yani Almanya'ya geldikleri zaman e, ne sebeple geldiler? Almanya'dan neyi bekliyorlar? Ve biz bu konuda C E O'luk yapıyoruz. Yani A'dan Z'ye kadar yardımcı oluyoruz.
Yani onlara bir yol haritası çıkartıyorsunuz.
Aynen öyle yapıyoruz.
Evet. Eee, bu süre ne kadar devam ediyor?
E, biz bir yıllık bir süreyle anlaşıyoruz. Bu bir yıllık süre içinde e, kendisi müşteri karar verebiliyor. Artık kendi e, işlemlerini kendisi yapmak istiyor ise. Ama tabii e, takip de edebiliyoruz.
Eee, evet, ben de Almanya'ya sonradan geldim. Ben de bir göçmen olarak geldim ve ben de birçok sorunlar yaşadım. Almanya'ya sonradan gelen göçmenlerle burada doğan göçmen ailelerin çocukların arasındaki fark nelerdir Cevat Bey?
Ahmet Bey, ben izah ettiğim gibi yedi yaşında Almanya'ya geldim. Ve e, hala Türkiye'yi özlüyorum. Çünkü yedi yaşında hala aklımız, çocukluğumuz Türkiye'de geçtiğini biliyoruz. Buraya geldiğim takdirde en büyük sıkıntı entegre olmak ve entegre olma mecburiyetindesiniz. Çünkü haftanın beş günü Alman okulundasınız. Ve biz haftada bir gün Türk okulu e, okuyorduk. O da üç saat. Sosyal bilgisi, Türkçe ve din. Şimdi haftada bir gün bir Türkçe eğitimi gördüğünüz takdirde ne kadar size yardımcı olabilir? Artı e, al, Türk ailelerinin arasında e, ne kadar Türk kültürüne dayanarak hareket ediyoruz? Dinimizi, kültürümüzü, adetlerimizi ne kadar takip ediyoruz? Ve biz bunlardan uzak kaldıkça maalesef Almanlaşıyoruz.
Çünkü biz Almanya'da yaşıyoruz. İster istemez farklı bir kültür ve istediğimiz her şeyi yapamıyoruz. Öyle değil mi?
Mutlaka ortada kalmışsınız. Şimdi şöyle bir bakalım. Ee, Türkiye kültürüne dayanarak hareket etseniz Türksünüz, Müslümansınız. Ve hep öylesiniz. E, Alman kültürüne dayanarak hareket etmiş kalsanız bu el Türk kültüründen nasıl bakılıyor? Almanlaştınız, Hristiyanlaştınız.
Evet, eee, ben şunu anlıyorum, eee, doğru mu? Burada, eee, belli bir süre sonra, eee, çocuklar tabii ki buranın, eee, yaşam tarzına, kültürüne adapte oluyorlar.
Evet.
Eee, ama sonradan gelen insanlar için ne diyeceksiniz?
Sonra da gelen işlemler daha sıkıntılı. Çünkü birincisi akraba var mı yok mu? Yalnızsınız. E, nereye başvuracaksınız? Diliniz yok.
E, kültürü bilmiyorsunuz, Almanya'nın adetlerinizi bilmiyorsunuz. Ya kısacası denizden çıkmış bir balığa dönüyorsunuz.
Evet, e, sonradan gelen insanlar için gerçekten zor olduğunu ben de tahmin ediyorum. Çünkü aynı şeyleri ben de yaşadım. Ben on yıldan beri Almanya'da yaşıyorum ve bu anlattığınız sıkıntıları evet yaşadım ve benim için ilk birkaç yıl çok zor geçti.
Benim tavsiyem Türk aileleri için mümkün olduğu kadar aileleriyle, çocuklarıyla zaman geçirsinler ve Türkiye kültürüne dayanarak, İslamiyet'e dayanarak hareket etsinler. Ne kadar çok e, derneklerimizden ve camilerimizden uzak kalırsanız o kadar da Almanlaşırsınız.
Cevat Bey, biz göçmenlerin Almanya'daki sosyal hakları nelerdir? Lütfen bu konuda bizi bilgilendirir misiniz?
Şimdi Ahmet Bey, önce nasıl geldiği önemli. Şimdi evlenerek mi Almanya'ya geldi, iltici olarak mı Almanya'ya geldi, yoksa e, Almanya'da bir firma adına bir anlaşma olarak mı Türkiye'den Almanya'ya geldi? Mesela yaptığım tecrübeye dayanarak iltici olarak Almanya'ya geldiğiniz zaman ilticanızın kabul olana kadar Sozialamt, Grundsicherung yardımı alıyorsunuz. E, tabii bu durumda çocuk parası almıyorsunuz ilticanız kabul olana kadar. Ee, eğer evlenirseniz, evlilik e, aracılığıyla gelirseniz zaten eşinizin belirli bir gelire sahip olması gerekiyor. E, devletten geçindiği takdirde vize almanız çok zor. Artı örnek vereyim, bir restorantınız varsa Türkiye'den bir aşçı getirmek istiyorsanız Türkiye'de İşçi Bulma Kurumu'yla anlaşma oluyor ve bu anlaşmadan dayanarak iki yıllık veya beş yıllık anlaşmayla getirebiliyorsunuz.
O getireceğiniz iş e, konusunda getireceğiniz eleman e, bütün her şeyi karşılamanız gerekiyor mu? Bir güvence vermeniz gerekiyor mu devlete?
Tahminime aldığım bilgilere dayanarak belirli bir sosyal e, güvence Türkiye'de ödemeniz gerekiyor. Artık bu miktarını tam olarak size bilgi veremeyeceğim. E, ama bunu Türk konsolosluğumuzdan bilgileri alabilirsiniz.
Cevat Bey, bildiğiniz gibi koronavirüsünden dolayı bir buçuk iki aya yakın çalışamadık ve sosyal bir yardım almak için gerekli devlet kurumlarına sizin aracılığınızla başvurduk. Lütfen gelişmeleri bize anlatır mısınız?
Ahmet Bey, sizin için Hartz vier müracaatı yapmıştık. Eskiden Arbeitslosengeld iki denirdi. E, ve e, istenilen evraklar, bütün hesabınızın gelir giderleri istendi. Yaptığınız kazançlarınız neyse onlar istendi. Ve bu yardım üçüncü ayın biri yirmi yedinden e, altıncı ayın otuzuna kadar e, devlet tarafından onaylandı. Ama maalesef e, şunu tespit ettik. Sizin süresiz oturumunuz olmadığından dolayı ileride e, bazı sıkıntılarla karşı karşıya geleceğinizi gördük. Onun için müracaatı maalesef yapmadık.
Ee, ben şunu anlıyorum. Ee, belki sizin aracılığınızla böyle bir şey yapmamış olsaydım, ben kendim başvurmuş olsaydım daha sonra problemler yaşayabilirdim. Doğru değil mi?
Mutlaka, çünkü eğer süreli bir oturumunuz varsa eşinizi Türkiye'den getirmek istiyorsanız bu el devlet yardımı aldığınıza dair bu sıkıntılarla karşı karşıya gelebilirdiniz.
Ee, yani eşimi buraya getirmem için devletten yardım almamam gerekiyor.
Aynen öyle.
Teşekkür ederim Cevat Bey.
Rica ederim.
Cevat, e, Cevat Bey, eklemek istediğiniz başka bir şey var mı?
Yani ben her zaman şunu söylüyorum. En büyük dostum ve en büyük düşmanım kendimdir. Çünkü kararlarımı ben veriyorum. Hedefsiz insan ölü insandır. Hedefiniz olmalı. Yani mümkün olduğu kadar da hedefinize bağlı kalınız. Eğer bir şeylere ulaşmak istiyorsanız bunun üzerine kesin olarak yüzde yüz çalışmanız gerekiyor.
Ee, tabii ki bunlar hedeflere ulaşmak insanın tek başına bazen yapabileceği şeyler olmuyor. Yardım almak gerekiyor. Tabii bu konuda da uzman kişilere başvurmak gerekiyor. Öyle değil mi?
Evet, biz bu konuda tabii yardımcı oluyoruz. Mesela hedefi olmayan kişilere hedef kuruyoruz. Birlikte hedef kuruyoruz. Yani güçlü tarafları nedir, kabiliyetleri nedir, ne gibi faydalanabilir, devletten faydalanabilir, ne gibi imkanlar var ve bu imkanlara dayanarak o, vatandaşlara mümkün olduğu kadar yardımcı olmaya çalışıyoruz.
Dostlarım, Cevat Bey ile ilgili gerekli iletişim bilgilerini videomuzun altında bulabilirsiniz. Dostlarım, bu videoda sizleri bilgilendirmek istedim. Bu videoda emeği geçen Cevat Bey'e çok teşekkürler ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.